Herkese merhaba. Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün incecik hamuruyla çıtır çıtır mükemmel bir börek tarifi hazırladım. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine bir su bardağından biraz fazla ılık su, bir çay kaşığı toz maya ve bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. Maya aktif hale gelene kadar karıştırdıktan sonra ununu ekliyorum. dört buçuk bardak un kullandım. Bu sırada üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştıracağım. Ardından elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu sırada lütfen unu kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazladan eklemesi yapabiliriz. Unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebiliyor. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde etmeliyiz. Şimdi spatula içerisinden alıyorum. Elimle yoğurmaya başlayacağım. Ortalama üç dört dakika boyunca yoğurmaya devam edeceğim. Hamurun özleşmiş olması gerekiyor. İlerleyen saniyelerde sizlere yumuşaklığını da yakından göstermiş olacağım. Uzun süredir hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşaklığını ve kıvamını sizler de görüyorsunuz. Kase tertemiz oldu. Hamur artık elimi bıraktı. Bu da yeteri kadar özleşmiş olduğunu belirtiyor. Şimdi hamuru tekrardan masanın üzerine alacağım. Yine hamuru pürüzsüz bir hale gelene kadar toparladıktan sonra iki eşit parçaya bölüyorum. Sonrasında yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Yine bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Bezeleme işlemini tamamladım. Servis tabağına bir miktar un serpiştirdim. Bezeleri içerisine aldım. Şimdi üzerini poşetle kapatıp on beş yirmi dakika boyunca dinlendireceğim. Bu sayede bezeleri kolaylıkla açmış olacağız. Evet, dinlenen bezenin altına ve üstüne bol miktarda un serpiyorum. Oklava ile döndürerek bezeyi büyüteceğim. Burada ne kadar çok büyütürseniz o kadar güzel olacaktır. Hamurun kıvamı çok güzel. Yumuşacık bir hamur, beze de oldukça büyük. Zaten sizi hiç yormadan dakikalar içerisinde bezeyi açmış olacaksınız.
Yufka açmanın en önemli püf noktalarından bir tanesi de burasıdır. İlk başta kullanmış olduğumuz un, ne kadar çok un kullanırsak kolaylıkla açmış olacağız ve daha sonrasında un kullanma gereği duymayacağız. Bezeyi açabildiğim büyüklükte açtım. Şimdi yüz yetmiş gram eritilmiş tereyağından bezenin her tarafına bolca sürüyorum. Aralarının çıtır çıtır kat kat olabilmesi için yufkanın hiçbir yerinde boşluk kalmaması gerekiyor. Her tarafını bolca yağlayalım. Yağlama işlemini tamamladıktan sonra bezenin iki kenarını üst üste kapatıyorum ve yağlamaya devam ediyorum. Şimdi bezenin uç kısımlarını üst üste kapattıktan sonra böreğimizin şeklini vermiş oluyoruz. Servis tabağının içerisine yine bir miktar un serpeceğim yapışmaması için. Şimdi açtığım ve yağladığım bezeleri içerisine aldım. Üzerini yine poşetle kapatıp yirmi dakika boyunca buzdolabında dinlendireceğim. Bu sayede içerisindeki katı yağ tamamen donmuş olacak ve bizler de kolaylıkla açmış olacağız. yirmi dakikanın sonunda bezeler çok güzel bir şekilde dinlendi. İçerisindeki katı yağ tamamen dondu. Tekrardan açma işlemine başladım. Burada çok az miktarda un kullanıyorum. Bezenin altına ve üstüne bir miktar un serptikten sonra oklava ile kare form verecek şekilde bezeyi açmaya özen göstereceğim. Sizler dilerseniz burada merdane de kullanabilirsiniz. Şu anda hamurun formu çok güzel, oldukça sert. Kolaylıkla açmam için zaman kaybetmemem gerekiyor. Burada ne kadar çok hızlı davranırsanız hamur yumuşamadan kolaylıkla açmış olacaksınız. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim.
Evet, yine sizlerin de gördüğü gibi bezeyi yeteri kadar büyüttükten sonra dörder parmak boşluk bırakacak şekilde şeritler halinde kesmeye devam ediyorum. İç harcı olarak lor peyniri kullanmayı tercih ettim. Burada dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Patateslisi, kıymalısı, sade beyaz peynirlisi hepsi birbirinden lezzetli oluyor. Evet, videoda da gördüğünüz gibi bezenin kenarlarına bolca lor peynirinden ilave ediyorum. Birazdan sarma işlemine geçeceğim. Şimdi tekrardan sarma işlemine başladım. Burada uç kısmından tutuyorum ve görmüş olduğunuz gibi rulo şeklini vererek sarmaya devam ediyorum. Sarma işlemini tamamladıktan sonra yine kenarlarını güzelce yapıştıracağım ki pişerken dağılmaması için. Yapabileceğiniz en kolay ve en lezzetli börek tariflerinden bir tanesi diyebilirim. Dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık oldu. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. İki tane bezeyi yağladım ve hazırladım. Şimdi tepsiye dizmeden önce son şeklini veriyorum. Kol böreği şeklini veriyorum. Dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine hamurları diziyorum. Dilerseniz burada yağlı kağıt kullanmaya da bilirsiniz. Hamuru uzun süre işlem uyguladığımız için yine dinlendirmemiz gerekiyor. Üzerini bezle kapatacağım ve on dakika boyunca dinlendireceğim. Hamur yeteri kadar dinlendikten sonra tavanın tabanında kalan yağdan her tarafına bolca süreceğim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayar fırında börekleri pişirelim. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Böreklerin altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım.
Evet, börekler pişti ve fırından aldım. Benim fırınımda otuz dakika içerisinde pişti ama lütfen kontrollü olalım. Şimdi sıcak sıcak servis için hazırlıyorum. Sizlere de iç dokusunu ve çıtırlığını yakından göstermek istiyorum. Börekler gerçekten şahane oldu. İç dokusu çıtır çıtır, dış yüzeyi pul pul dökülüyor. Sizlerin de gördüğü gibi böreklerde asla hamurlanma olmadı. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.